Arkadaşlar merhaba. Ağzım şapladı. Şimdi evet, sıkıntılı bir dönemdeyim. Oram ağrıyor, buram ağrıyor dedim bir önceki videoda. <clears throat> Bu videoyu gündüz atacağım arkadaşlar. Özellikle yaka mikrofonu kullanıyorum çünkü evimin çok yakınında biliyorsunuz size bir inşaat var. Şantiye devam ediyor demiştim. İnşallah sesim şöyle yapayım. İnşallah sesim size iyi gelir. Şimdi evet, bir süreç beni bekliyor. İşte bankalarla bir sıkıntıya girdim. Ha, bir şey olacağından değil. Hani derler ya, götümdeki don bana ait değil. Ben onun tedbirini aldım zaten. Kimmiş hiçbir şey alamazlar benden. Ama süreçte şu gözüme ilişti. Hafta içi her gün sabah 9.30'da arıyorlar. İşte ne zaman ödeyeceksiniz? Ödemezseniz işte sizi hukuk büromuza devredeceğiz. Hani korkutuyorlar insanları. Psikolojini bozuyor senin. Şimdi içinizden şunu diyenler olabilir ya arkadaş sen de bu parayı harcamışsın öde yani. Tamam öde de imkanım varsa ödeyeceğim. Bir imkan da sunmadıkları için zaten artık biz onlarla böyle olacağız. Bu birinci perde. Ellerinde bir kağıt var, bir metin var. Senin konuşmana müsaade etmiyorlar, seni dinlemiyorlar, seni insan yerine koymuyorlar. İşte beyefendi şu kadar bir miktarı bugün ya da iki gün içerisinde ödemeyi taahhüt etmeniz lazım. Etmeniz durumunda işte biz yasal takip birimimize göndermeyeceğiz. Tamam, evet. Ne kadar bir meblağ? İşte 3500 ya da 5000. Misal 3500 ilk sunduklarıydı. İkinci sundukları 5000 oldu bir X bankanın. Kardeşim bak diyorum ki genel sağlık sigortam yok şu an benim arkadaşlar. Çalışmadığım için bir yerde de hani sigorta yapmıyorlar. Hani eczaneye gitsem, ilaç yazdırsam SGK'sının kapanışını vermiş, parayla alman lazım diyor eczane gibi. Öyle düşünün. Ben niye böyle oturuyorum ya? Biraz da geriye gitsem siz gene beni göreceksiniz değil mi? Nasıl?
Şuraya takarım. Sesim size gene gelir. Yani arka tarafta çalışma oluyor dedim ya. Onun için. Şimdi neden 9.30'da aranıyor? Neden 11 değil, 12 değil? Diyorum ki kardeşim bak çalışmıyorum. Şu kadar aydır çalışmadım. İmkanım yok. Yardımcı olun ödeyeyim. Hani ben de meraklısı değilim hani kıçıma bankayı takmaya ya da işte bu süreci yaşamaya. Bak şunu da anlıyorum. Onun da eline, o memurun da eline böyle bir metin verilmiş. Çar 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 okuyor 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 sana şey yaptırmıyor. Açıklama verdirmiyor. Sen şimdi beni adamdan saymazsan, bana açıklama yapmazsan ne halim varsa gör derim. Şöyle bir şey. Bankada param olursa alır. Taşınır taşınmaz malım olursa alır. Hani o eskiden korkuturlardı eskiden. Sabit ev telefonlarına kadar haciz yaparlardı arkadaşlar. Ben o dönemleri de gördüm. O zaman bu bir iki sene önce öldüğünü öğrendiğim bir yavşak puşt var. Babamın erkek kardeşi. Zamanında o büyük bir kazık atmıştı rahmetli babama. Yani bizim hani malımız mülkümüz o zaman vardı. Babamın vardı. Yani hani böyle olduk. O puşt sayesinde yurt dışına zaten kaçtı gittiydi. Yemediydi büzüğü. Yani ben hep söylerim hani babamın erkek kardeşi derim konunun içerisinde hani cehennemde odunu bol olsun derim. Hiçbir zaman içinde bu kelimenin haricinde bir şey söylemedim. Hani güzel şeyi söylemek içimden gelmiyor. Hani şöyle söyleyeyim. O zaman kaç yaşındaydım? 15, 16 değil. 20 askere gitmiş miydim? Yani neyse hatırlamıyorum. Askerliğimden önce diyeyim. Tam hatırlayamıyorum tarihi. Artık biraz rakamlar, tarihler ve isimler konusunda hafızam beni yanıltıyor arkadaşlar. Hani gördüğüm yüzü unutmuyorum. Tarihler, rakamlar, dediğim gibi isimler biraz böyle birbirine giriyor. Çünkü o kadar çok insanla teşriki mesai yaptım ki bir de bu kanal böyle sizler sayesinde hani tutunca, gündemde kalınca, beğenilince, izlenilince bir takım sosyal ağlardan sayfalarım var. Bana ulaşıyorsunuz. Şimdi isimlerini zikretmeyeyim. Facebook olsun, Instagram olsun. Benim kendi şahsi Instagram'ımdan bile artık bana ulaşıyor insanlar. Hani bir gizem kalsın, şey olmasın istemiştim. Böyle oradan da hani trafiğe girmeyeyim. Burası hani rakıya fısıldayan adam, burası hadi benim kendi özel dünyam demiştim. Birkaç tane işte arkadaş bizim bu kimliğimizi akılları sıra hani patlattılar, ismimi zikrettiler falan filan oldu. Hala hani benim videolarımı kanallarında yayınlayan birkaç tane zırzop var. Bakın hala müdahale etmedim. Hala telif hakkı atmadım bunlara. Hala benden nemalanmaya uğraşıyorlar. Neyse, Allah'larından bulsunlar. Ben Allah'a havale ediyorum. Artık eskisi gibi hani bıçak gibi kestirip atan bir yapıya da sahip değilim. Niye böyle oldum? Niye bu kadar hani yumuşadım? Onu da bilmiyorum. Merhametli oldum diyeyim. En doğru kelime bu. Ama ben şunu gördüm. Allah'a havale ediyorum dediğin zaman illaki öteki dünyaya kalmadan bu dünyada onun cezasını Yaradan veriyor. Ne diyordum? Ha, ben haciz olayı gördüm arkadaşlar. Bizim eşyalarımızı gelip yazdılar, çizdiler. Bir de şöyle bir şey var. Hani bir avukat ya da iki avukat geliyorlar böyle. Sıkıştırıyorlar seni. Bunu yazdık, bunu yaz, bunu yaz, bunu yaz. Bir de yanlarında polis gelir. İşte hani mukavemet göstermedi yani kendini gösterir böyle. Yelekli polis, polis yazar üstünde ya da kimliğini gösterir falan. Bir şey yapacağından değil. Hani görüntü. Bazı yerlerde böyle agresif insanlar olup böyle avukatlara saldırır, döverler. Bizde öyle bir şey olmaz. Ülkenin kolluk kuvvetine kalkıp da hani vuracak edecek, yani zarar vermeye kalkacak birisi değiliz. O dönemden bahsediyorum. Şimdi de aynı. Şimdi de gelseler ama şunu söylerim. Kardeşim avukatlar gir içeriye. Memur kardeşim gel otur birlikte biz çay içelim. Bu benim evime, benim kimlik bilgilerim <clears throat> sahtekarlığa karıştıydı. Sahtekarlığa karıştı. Dolandırıcılığa karışmış. Hala dosyaları sürer. Söylemiştim. Üstünden yüzeysel bir geçeceğim. Düşünebiliyor musunuz? Saf su içiyorum. <laughs> Artık yemiyor yani. Yusuf Yusuf <laughs> o moddayım. Şimdi benim evime polisler girdiler, arama yaptılar. İşte arama emrimiz var falan filan diye. Hani hep gördüğümüz o eski şeyler gibi oldu. Amerikan filmlerindeki, dizilerdeki gibi. Kapıyı çalıyor iki tane rozetli adam. Arama emrimiz var, çekilin falan filan. Ya geç buyur ara, ne arayacaksın?
İşte insanları o zamanlar şey yapıyorlar, arıyorlar. 0800'lü birkaç tane hat almışlar. İşte biz bilmem ne bankasından, biz Cart Bank, biz Curt Bank. Bir takım hani böyle özel bilgileri de hani bazı datalardan mı artık nereden öğreniyorlar bilmiyorum. Ulaşıyorlar, birkaç tane böyle hani sihirli kelime söyleyince de insanlar işte kart bilgilerini, bilmem nelerini, her şeylerini söylüyor. Öyle öyle hortumlama muhabbeti. Paralar Malta'ya ve Ukrayna'ya kaçırılıyor. Sanaldan alışverişler yapılarak. Böyle hala süren adım açılmış 350 tane soruşturma evrağı var. Daha ben bunların içerisinden bir 5 tanesinden beraat aldım. Çoğunluğundan hani takipsizlik alıyorum ama işte karakola git, ifade ver, hakim karşısına çık. Yani Bakırköy Adliyesi, Çekmece en çok Çağlayan. Çok gittim ifade vermeye. Yani artık ifadeye çağırdıkları zaman beni karakoldan, oturduğum ilçe karakolundan bıkmıştı polisler benden. Neden bıkmıştı? Çünkü yazı imza örnekleri istiyorlardı. İşte oturarak bu eliyle 30 sayfa. Ayakta bu eliyle 30 sayfa. Çömelerek bu eliyle 30 sayfa bir yazı metni veriyorlar sana. Sen onu yazıyorsun, tamam mı? Öyle. Aynısını bununla da istiyor. Diyorum ki ben arkadaş solak değilim, yazamıyorum. Hani kalem dahi tutamıyorum. Bu el tek bir işe yarıyor benim. Yani ben bununla ağzıma çorba bile götüremiyorum. Yok yap, nasıl oluyorsun? Karala, fark etmez falan filan. Bu benim verdiğim yazı imza örnekleri de üniversitelerde bilir kişiler var. Büyük hani profesör herhalde bunlar. Bilmiyorum tam ünvanlarını. Onlar işte mukayese ediyorlar. Bunlar hatlar alırken bir sözleşme yapıyorlar. Oraya imza atmışlar, yazı yazmışlar. Yani yazdıkları da hep benim bilgilerim, adım, soyadım, o anki adresim, <clears throat> işte nedir falan filan işte. Bütün bilgilerim, kimlik nüfus kağıdındaki bilgilerim, sayfa nom, cilt nom, telefonum, adresim, kılım, en son imza bölümü var. İmza bölümündeki imzayı karalamış, sallama yapmış. Onun için benden o kadar çok böyle imza at şuraya diye imza aldılar ki artık kendi imzamı atmaktan gına gelmişti. Her neyse, konudan konuya geçtik. Yani şimdi o zamanlar dediğim gibi şey vardı, haciz vardı. Ev telefonları haczedilirdi. Biz bir dönem şimdilik mahkemede kaybedeceğimi biliyor babam. O zamanlar Sultanahmet Sultanahmet'te şey vardı arkadaşlar. Adliye vardı. Şimdi kapattılar orayı. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. O turistik gezi alanı yaptılar. Orada bu şey var. Mısır aman bir taş var böyle dikili. Üstünde hani Mısır yazıları falan var. Bu tarafta Ayasofya var. Şimdi burada hani tramvay gidiyor geliyor. Hani Sirkeci işte Zeytinburnu diye. Burada dükkanlar, oteller falan. Ara bir yer vardı böyle. O Gezi Parkı'nın hemen yanında. Orada hala durur o bina. Orası o zaman adliyeydi. Biz oraya gitmiştik. Tabii babam kaybedeceğimizi biliyor. Bir şeyler hani ters gidecek biliyor. Karşı taraf kazanacak. Çünkü işte o puşt bir şeyler yaptı, etti. Ortalarda işte sepetler, senetler var. İşte ödeme tarihi sözü verilmiş, ödenmemiş. Kıl tüyü falan şimdi. O zamanlar şey yok. Hani cep telefonu yok arkadaşlar. Biz oradan topukladık hemen. İşte mahkemeyi kaybettik diye. Avukat tabii hemen işte gitti kaleme kağıtlarını alacak falan filan. İşte o şey yapması lazım. <clears throat> Bir kamyon, kamyoner artık ne bulacaksa işte icra memurları onları toparlayıp bizim evimize gelecek, eşyaları kaldıracak. Biz işte o süreçte eşyamız da kalmamıştı zaten. O zaman da hani satıyorduk geçinebilmek için. İşleri ters gidiyordu. Bir yerde o zaman babam da tutunamamıştı. Hani derler ya geldi mi üst üste gelir. Öyle bir dönem. Biz de birkaç gün öncesinden eşyaların hani bizim için değerli olanlarını güvendiğimiz komşulara bıraktık. İşte kömürlüğe sakladık. Çatıya, terasa çatıya koyduk. Şeye gönderdik. Bir boş dükkan hani içine büyük başları oraya koyduk. Hani şey somyalar vardı eskiden, bilmiyorum bilir mi? Somyayı oraya koyduk. Hani büyük olanları. Küçük başlar falan hani konu komşuda duruyor. Yani şimdi o yok arkadaşlar. Niye yok? Çünkü ülkemizde o kadar çok geçim sıkıntısı yaşayan insan var ki adliyelerdeki icra dosyalarının ve kredi kartı ya da sair borçlardan insanlara açılmış dosyaların sayısını çalışan mübaşirler bile bilmiyor. Kalemdeki çalışan memur bile bilmiyor. Yani içeriye giriyorsun, giremiyorsun. Yerlerden tavanlara kolon gibi dosya yükseliyor. İnsanların alım gücü kalmadı. Çünkü paramızın değeri yok. Çıktığı tarihte 1 dolara karşılığında 200 liramız kaç dolar yapıyordu? 121 dolar mı ne yapıyordu? Şu an 19 ya da 21 dolara falan düşmüş. Yani 200 liramız dolar karşısında. Yani bir şey üretmiyorsun, ürettim zannediyorsun ama işte şimdi politik konulara girmeyeyim ama ülkenin başındaki adam kendine 13 bin lira şey yaptı, zam yaptı, 100 bin lira oldu maaşı. Bizimki asgari ücretli olarak çalışsak belli, benim söylememe gerek yok. Her neyse oralara girmeyeceğim de bir şeyler söylemem lazım. Birkaç kişiye değinmem lazım. Şimdi bana dedim ya bir takım sosyal mecralardan ulaşabiliyorsunuz. Bir kardeşim yazmış. İsmi Osman. Abi benim de yaşadıklarımdan bahset demişti. Birkaç videodur bahsetmedim. Bu videoda paylaşmak istiyorum. O konuyu, videoları izlediği için konuyu ondan bahsettiğimi inşallah anlar. Senin en büyük sorunun uzun süre işsiz kalman demiş. Tamam. Benim de senin gibi bankalara ve kişilere çok borcum var. Bahis oynayarak bu hale geldim. Bir videonda bu konudan bahsedersen bahis ve kumar oynamasın insanlar. Yani bu iyi bir şey değil demiş. Benim bir videom vardı kasino diye. Orada söylemiştim. Sonuna da o lafımı bağlamış. Kasa her zaman kazanır demiş. Kasa her zaman kazanır. Peki bahis müptelası. <laughs> Neyse Allah'a emanet kardeşim. Kısa kısa tuttum mesajını ama sen kendini biliyorsundur. Arkadaşlar tabii ki bahis ve kumar her zaman için insanı bitiriyor, bitirir. Şimdi WhatsApp'tan bir arkadaş Almanya'dan yazıyor bana. Numarasını kaydedememiş, hemen isim olarak kaydedemediğim için şöyle söyleyeyim. <clears throat> Hep bana böyle moral vermek, motive etmek için güzel şeyler yazıyorsunuz. Teşekkür ediyorum öncelikle. Annenle sağlıklısın. Annen sağlıklı ve hayatta annesi olmayan ve özleyen kaç kişi var? Ben de kaybettim. Artık ufak şeylerden mutlu oluyorum demiş. Bu mesajı beni etkiledi arkadaşlar. Neden, ne açıdan etkiledi? Evet. Babamı kaybettiğimizde, rahmetli olduğunda babam, anam, kardeşim, ben bir anda böyle üçümüz böyle kaldık ortada.
Bir anda omuzlarınızda öyle bir yük biniyor ki ulan diyorsunuz ne oldu? <clears throat> Her neyse şunu söylemek istiyorum. Şu an evet iyi kötü anama ben bakıyorum. Çünkü benim anam hiç çalışmadı. Babam hiç çalıştırmadı. Dedem de onun babası da onu hiç çalıştırmamış. Gelin olarak almış, işte eve koymuş, oturtmuş, ev hanımı yapmış. 30 sene evli kaldılar. 30 senenin üstüne işte rahmetli oldu. O puşt yüzünden çok sıkıntılar geldi rahmetliye. Onun için hiç sevmem o puştu. Şimdi yol bilmez, iz bilmez. Bir de bu aralar ufak bir sıkıntımız baş gösterdi. Unutma başladı. Bir de bazı şeyleri sürekli tekrarlıyor. Söylüyor, söylediğini unuttuğu için bir daha söylüyor. Tamam söyledin anne, tamam söyledin anne. Şu geldi, Allah uzun ömürler versin. Şu an benim başımda olmasa ben bir çorba kaynatamam. Hani belki çok sembolik gelecek size ama bir çorba kaynatabilecek pozisyonum yok. Hani bir makarna haşlama yap desen yapamam. Hani örnekleri minimal tutuyorum ama boşlukları siz anlayın yani demek istediğim. Hani etrafımda o kadar çok insan olmasına rağmen şöyle bir sorguladım. Aslında ben yalnızım. Tekim. Kimsem yok. Kimsem yok. Ya onun için arkadaşlar işin sonunda hani toplumsal mesaj da verecek değilim ama başımızdayken büyüklerimizin değerini bilelim. Gerçekten değerini bilelim. Ya her neyse. Çok merhametli oldum ben bu aralar ya. Bilmiyorum. Çok uzatmak istemiyorum ya. Bir içim tuhaf oldu arkadaşlar. Ya da konuştum konuşacağımı diyeyim ya. Neyse arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. O arkadaşı içmek isteyen de içsin. <laughs> Kaptan abiniz hepinizi seviyor. Çoğunuz artık benim adımı biliyor da bakmayın, benim bu slogan böyleydi. Bir zamanlar yağ gibi kaysın derdim. Şimdi hala bu sloganı söylemeye de devam edeceğim. Ha şu var aklıma gelmişken bilmiyorum bu bana karşı izleyecekleri tavırda burayla ilgili herhangi bir yaptırım uygularlar da ben bir şeyler paylaşamıyor olur isem bilin ki bu benden kaynaklı olmayacak. Onu bilmiyorum, onu araştırmam lazım. Onu bir avukata sormam lazım ya da bu konuda bilgisi olan daha profesyonel bu alemde iş yapanlarla, yayın yapanlarla konuşmalıyım. Her neyse arkadaşlar.
Abiniz gider, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.